için, alışımız Allah için, verişimiz Allah için, her işimiz Allah için. Dervişler zengin de olsunlar, her şeyler olsun. Ona bir şey demiyorum. Abdülkadir Geylani Kaddesallahu sırrahu çok zenginmiş. Millet de eleştirirmiş hep zengin olduğu için. Bir müridi öldüğü zaman gider sorarmış borcu var mı diye, onun borcunu da ödermiş adam orada.
İyi adam.
He?
İyi adammış o.
İyi adammış tabi, diyormuş ki müridin ne borcu var? Söyleyin ben ödeyeyim diyormuş. Ödüyormuş. Zenginliğin kıymetini bilsen zenginlik ne güzel bir şey ama kıymetini bilmezsen he, bilene büyük devlettir.
Bilene büyük devlettir diyor ya.
Ama Allah diyor ki biriktirdiğiniz malların bir gün ateş olup da vücudunuza yapışacağını bilseydiniz hiçbiriniz mal biriktirmezdiniz diyor.
Yani zekatı vermenin şeyin üstüne yakışır mı?
Tabi. Zekatını ver, fitreni ver, sadakanı ver, hayrını yap. Değil mi?
Dervişleri doyur, bir yana koyuyor.
Hayır, hayır yapıyorsun ya, hayrın içine girer.
Hayır yap.
Ondan sonra zengin olabildiğin kadar ol.
O zarar etmez.
İstersen hepsini ver kardeşim. Şimdi dervişler de zengin derviş de lazım. Hizmet edecek. Bu bina nasıl yapacağız? Birisi bu arsayı vermeseydi bu bina burada nasıl olacaktı? Birisi gidip başka yerde bir dergah yeri vermese orada nasıl dergah olacaktı? Yani e, Hazreti Ebubekir Efendimiz ne yaptı? Hazreti Ebubekir Efendimiz kaç kere orduyu, neredeyse ordunun yarısını tek başına ne yapıyordu? Donatıyordu. Evet. Zenginliğin kıymetini bilirseniz çok güzel. Demiş ki, cömertlik zenginde olsa güzeldir. İhlas alimde olsa güzeldir. Haya kadında olsa güzeldir. Mesela hepimiz dervişiz değil mi bak? Burada hepimiz dervişiz. Her gün de sohbete geliyoruz. İyi kötü. Neyse geliyoruz. Ağzımız açılıyor, kadınlara vuruyoruz. Ya tesettürlü olun. Erkekler tesettürsüz mü olacak? Erkeklerin her tarafı vücudu, kalçaları meydana mı çıkacak? Zurna gibi mi giyecekler? Erkekler öyle mi olacak? Erkek de tesettürlü olacak. Nasıl olacak? Pantolonu biraz geniş olacak.
Onun için arkadaşlar hep kadınlara yükleniyoruz. Biraz da erkeklere. Pantolonları geniş olsun. Ayağı yerleri belli olmasın. Arkaları belli olmasın. Biraz böyle düzenli olsun. Kadına da lazım, erkeğe de lazım. Tesettür. İhlas kadına da lazım, erkeğe de lazım. İbadet kadına da lazım, erkeğe de lazım. Cennet kadına da lazım, erkeğe de lazım. Değil mi?
Evet. Cennet iyiymiş ya iyi diyorlar ama ona da tapusu yok çoğunun. Alamazsan olmaz dersin.
Cennet milli emlak canım, gidebilir, alabildiğin kadar al. Şey, İbrahim peygamber miydi herhalde, o zannediyorum şey.
Bir bu ne dersin?
Diyor ki cennette bir boş arsa var diyor. Gözün alabildiği boş arsa diyor. Oraya bir ağaç dikin diyor.
Sonra gider yersin değil mi?
Ha, ağaç dikin. Ne? Zikir yapın yani. Zikir çekin.
Evet, doğru.
La ilahe illallah dedi mi bir ağaç dikiliyor oraya. Lazım olacak bir gün arkadaşlar. Hepimize lazım olacak. Ama bu davayı biz sırtlanacağız. Bu davayı biz göğüsleyeceğiz ya, başka yok. Dervişler. E geliyorsun, geliyorsun ama yetmiyor arkadaş. Gelmekle başkalarını da getireceksin. Yani eski dervişlerle şimdikiler biraz daha farklı galiba. Biz e, bu sohbetlere başladığımız zaman da öyleydi. Bir derviş ders alırdı, arkadan kırk elli tane daha gelirdi. Giderdi şurada sohbet edek, burada sohbet edek, şöyle yapak, böyle yapak. Şimdi onların öyle bir dertleri yok. Çünkü kalplerinde şefaat derdi yok, rahmet derdi yok. Bizim şeyhimiz diyordu ki, ya şefaat istemenize gerek yok. Allah'tan şunu ver, bunu ver demenize, Ya Rabbi bana cennet ver demenize de gerek yok. Niye? Siz cennete layık olduğunuzda Allah size mi vermedi diyor. Siz şefaate layık olduğunuzda Resulullah Efendimiz size şefaat mi etti diyor. İstemenize gerek yok diyordu. Siz layık olun ona, kendi kendine gelir. Evet, aynen böyle.
Onun için hem dünyada zengin olun, hem de ahirette zengin olun. İki yerde de sultan olun. Köle olmayın. İki cihanda da sultan olun, onu istiyoruz sizden. Alan elden, veren el her zaman üstündür arkadaşlar. Alan el olmak değil, veren el olmak gerekiyor.
Ki.
Bak ne diyor? Mevlana böyle dönüyor ya.
Evet.
Sağ elinle Allah'tan al, öbür elinle de Allah'a, halka dağıt.
Evet, onu diyor.
He?
Onu söylüyor, evet.
Evet, bir elinle böyle dönmesinin sebebi bu. Böyle elinin biri bir yukarıda, biri aşağıda döner. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım mı diyor. Öyle de bir...
Sizin derviş var, şey, Semazan hayırlı.
He. Şimdi bir elinizle Allah'tan alın, öbür elinizle de Allah'a verin. Allah'a verin, başkasına vermen. Niye? Ya veriyorum diye şöyle böyle olursun, başkalarına gider sonra.
Semazen ne oldu ben?
Semazen büyüdü.
Ya büyüdü de yine bir semazen yapsa burada arada bir ayda yılda bir.
Olur.
Hiç gören yok.
Şimdi siz böyle olmamalı. Aradan bir sene, iki sene geçti mi yine böyle olmamalı. Böyle iki kat daha olmalıydı şimdiye kadar üstünde. Sizi almamalıydı. Biz de çare aramalıydık. Ne yapacağız diye çare aramalıydık. Onun için siz ne yapacaksınız? Emri bil maruf, nehyanil münkeri ihmal etmeyeceğiz. Diyor ki, eskiden çok söylerlerdi, şimdiki hocalar da söylemez. Namaza gidiyorsun camiye, yanında bir Müslüman dükkanı arkadaşın var, camına tak tak vur, hadi namaza gidiyoruz. Gelmese de gelmesin diyor.
Evet.
Sen diyor camına tak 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 vuracaksın, hadi namaza gidiyoruz. Senin görevin o. Senin görevin icbar değil, zorlama değil. Ama söylemek senin görevin.
Allah hidayet eder ona. Allah kalbini gönlünü çevirir, olur gider. Sen de vesile olursun. Ya çok ibadet. Şimdi bir Adem bir eşittir bir alem, bir alem eşittir bir Adem. Ya Allah Allah, kendinizi öyle küçük falan görmeyin. Bir Müslümanın, bir müminin karşılığı bir dünya dünya. Allah'ın yanında sana bu kadar büyük değer veriyor Allah. Tamam mı? Mesela bir Adem bir alem diyor. Ya yedi milyar, sekiz milyar insana eşittir bir insan. Allah Allah, bu kadar. Allah'ın yanında ne kadar büyük değerin olduğunu biliyorsun. Bileceksin ya da. Anladın mı? Ona göre çalışıp çabalayacaksın. Sen çok kıymetlisin. Çünkü sizde hak var. Ruhunuzu Allah kendi ruhundan üflemiş ya. Ne istiyorsunuz başka? Selamı yayın diyor. Selamı yayın iki manada çıkar. Birisi selam vermeyi yayın. Allah'ın bir ismi de selam.
Evet.
He?
Bunun zatında ya selam var.
E ya tabii bir ismi de Allah'ın selam. Ben de diyorum ki Allah'ı yayın. Selamı da yay, Allah'ı da yay. Kardeşler, ümmeti Muhammed, gafiller, cahiller, serhoşlar, meyhaneciler, barlar, pavyonlar sizi bekliyor. Oradaki insanları siz oradan çıkaracaksınız. Ya bir içkiciyi meyhaneden içkici mi çıkarır?
Çıkartmaz.
Ha, öyleyse içmeyenler çıkaracak onu oradan. Bara pavyona giden, zina edenleri zinakarlar mı çıkartacak arkadaş? Onlar da sizi bekliyor. Nerede Hazreti Muhammed'in ümmetleri gelmedi diyor. Siz yapacaksınız, biz yapacağız. Siz daha gençsiniz, bizden daha çok yapacaksınız. Öyle. Elini Allah adına uzatacaksın. Dilini Allah adına söyleyeceksin. Ayaklarınla Allah adına yürüyeceksin. O zaman gör neler oluyor. Ne kapılar açılıyor, ne sırlar açılıyor. <coughs> <coughs> İki tane şey yapar. Ben bu adamı şuradan şuraya getirdim der. Getiremezsin. Efendi, e, Kağıthane'de bir havuz sokak vardı. Oraya giderdi. Çok ciddi bir yerdi orası. Hacının birisi gelinine demiş ki, kızım sen demiş namaz kıl, sana altın alayım. Kıldıramamış. Hanımına demiş, hanımı da kılmamış.
Altın da bakılmıyorlar.
Altın vereceğim adam diyor ya, altın alacağım kim namaz kılarsa, ikisi de kılmamış. Aradan zaman geçmiş, bizim Bünyamin Efendi'nin yolu oraya uğramış. O sokak da öyle bir sokakmış ki, lan her gün kavga, patırtı, kütürtü, kadınların sesinden duramazlar. Ya kadınlar kaybolmuş sokaklarda. Lan erkekler demiş ki ya bizim kadınlara ne oldu? Her gün burada kavga, kütürtü, patırtı yaparlardı. Şimdi niye yapmıyorlar?
Şimdi emekli oldular demek ki.
Sormuşlar kadınlara ki size ne oldu? Demiş ki ya buraya bir hoca geldi. Bize dersi falan verdi. Hepimiz eve girdik. Şey bakıyormuş ki hacının kadını kıza, geline altın almış. İkisi de ibadet etmiyor. Altından ibadet ettirememiş. Karısına da hanımına da. Ama gelmiş, bakmış ki bir gün ikisi de namaz kılıyor. Gece de kalkıyorlar bir de üstelik. Allah Allah demiş ya bunlara ne oldu? Ben altınla bunlara namaz kıldıramadım da.
Bunlar bedava kılıyorlar şimdi.
He. Neyse demişler ki sizin hocanızı bir çağırın da biz de görek erkekler akşamına da bize gelsinler. Adam demiş ki ya biz işi yanlış yapmışık demiş, biliyor musun? Kadına altın verdik olmadı. Geline altın verdik olmadı. Biz işi yanlış yapmış. Baştan hocaya vereymişiz altını da hoca daha önceden geleymiş de.
Ha, bu iş tezden biter.
Tezden biterdi demiş. Biz yanlış yaptık demiş şeyi. E şimdi hidayet Allah'tan. Hidayet Allah'tan da ya biz bir gayret çaba sarf ettiğimiz zaman inan samimi olarak söylüyorum. Bak buna inana inana söylüyorum. Başımdan geç bildiğim için de söylüyorum. Yıllarca tecrübem var biliyorum. Bir mahallede bir tane gayret eden birisi olsa o mahalleyi toparlıyor. Bir tane, bir tane fazla değil. Ya üç beş tane olsa Ama elinizi Allah adına uzatacaksınız böyle. Onun adına uzanan el her yere uzanır, hiç merak etmeyin. Nefsin için, şeytan için, şunun için. Şimdi diyor ki, soruyorum ben mesela, burada adama soruyorum. Diyorum ki ya bu gözlüklü kardeşe soralım. Allah'ı mı çok seviyorsun? Ya da şöyle diyelim. Ananı babanı mı çok seviyorsun, şeytanı mı çok seviyorsun desem ne diyecek bana? He? Ananı babanı. Peki bu insanlar anasının babasının dediğini mi dinliyor, şeytanın dediğini dinliyor? E peki o zaman niye sevmiyorlar? Ben Allah'ı çok seviyorum. Namaz kılmaz. Ben Allah. Nasıl seviyorsun arkadaş? Allah'ın dediğini yapmıyorsun da şeytanın dediğini yapıyorsun. Sen şeytanı daha çok seviyorsun. Dilin öyle söylediğine bakmayın.
Onlar
Uygulama.
öldü öldü.
Geç mi kaldık Gülen abi?
Yok başka başka.
Allah onlara esirgesin bak.
Seni anlatma öldü onlar diyor.
Hı?
Çok geç kaldım da bir şey yapmaz, namazı bırakmaz.
Seni anlatma öldü onlar.
Nasıl?
Seni anlatma öldü. Sen anladın ya, onlar öldü. Hani bilezik alıyor altına alıyor, gümüş alıyor ya.
He.
Onlar öldü.
Öldü mü?
Bizim komşuydu onlar.
E o senin söylediğin adam öldü diyor. Altın alaydım hocaya demiş ya.
He.
O adam öldü diyor. Şimdi hakikaten bir eve tarikat girdiği zaman neler oluyor neler oluyor. Mesela size bir şey söyleyeyim. Bir tarikat gidiyor bir eve giriyor. O evin birçoğu ders alıyor, biraz da almadı kabul et. Ya evdeki erkeğin sırtındaki bütün yükleri kaldırıyor böyle. Sırtı yüksüz kalıyor. Niye? Kızı namaz kılmasa onun hesabını verecekti. Gelinin hesabını verecekti. Oğlunun hesabını verecekti. Tarikat giriyor, hepsi ibadete başlıyor. Sırtında bütün yüklerini kaldırıyor ya. Sırtında yük bırakmıyor. Daha ne istiyorsunuz? Adam <laughs> şimdi ben bazen diyorum ki ya siz de gelin bizim çocuklara söylen de ben size yemek değil kuzu keseceğim.
Gitmişse kuzu da kesip olmaz mı?
Yok onu demiyorum. Yani gel sen de bizim çocuklara söyle, anlat, döndür.
He. Döndürürsen değil.
He. O zaman ben sana neler yaparım? E ben senin evine geliyorum. Elhamdülillah <clears throat> gittiğimiz birçok yerlerde ikna ediyoruz iyi kötü.
Evet.
İkna oluyorlar. Yeterli değil arkadaşlar. Niye yeterli değil? Yapılacak çok işimiz var. Vakit de gittikçe daraldı. Eniş, enişe doğru döndü yolumuz. Artık enişe aşağı gidiyor, düşecek. Ende atlarken içine düşecek. Onun için siz, gençler, bu işi siz yapacaksınız. Bu işi siz becereceksiniz. Öyle birkaç sene de gelmeyle olmaz bu iş. Diyelim ki arabanız var. Arabanıza sıfır kilometre arabanız var. Ama arabada mazot yok, nasıl gidecek? Benzin yok, nasıl gidecek? He? Bakımını yaptırmıyorsun. Arabaların, insanın arabalarının bakım yeri dergahlardır. Dergaha gelenlerin kalplerini de, gönüllerini de, her şeyini düzeltirler. Motoruna bakarlar, yağını, suyunu, hepsini yerine getirirler. Ama gelmek lazım. Sıfır kilometre araba mazotsuz gitmez, benzinsiz gitmez. Gider mi?
Nasıl?
Öyleyse benzin lazım. Allah aşkı, Allah muhabbeti, Allah sevgisi olacak. Bir insan namaz kılmıyorsa dininin direğini yıkmıştır. Din yok orada. Dinin direği çökmüştür arkadaş. Namaz kılmayan adamda.
Dinin,
E bina, direksiz bina tutar mı ya?
dinin direği bilgi namazdır. Mümine Allah'ın emri farzdır. Kafirin işi buna yazdır diyor. E, kafir de namaz kılmıyor, ne fark ediyor?
Ya
Belki bilmiyor ya.
İhramcızade Efendimiz'e birisi gelmiş demiş ki, efendim namaz kılmayan kafir olur mu demiş. Efendi Hazretleri demiş ki, kafir olmaz demiş. <laughs> Biraz oturmuşlar, sohbet etmişler. Bu sefer efendi o adama soru sormuş. Ulan oğul demiş, kafirler namaz kılar mı demiş. Kılmaz efendim demiş. Hadi çık işin içinden şimdi.
Ya, bunu ben Bilir işte.
Demiş ki yani e, namaz kılmayanlar kafir olur mu? Olmaz demiş. E peki kafirler namaz kılar mı diye sorunca demiş ki yok kılmaz demiş. Sonra demiş ki oğlum namaz kılmamakla insan kafir olmaz demiş. Kafirin adetini işler demiş. İşleye işleye yol o tarafa gider. Namazı kılmaya kılmaya yol kafirliğe gider demiş. İşliyorsun.